Arkadaşlar merhaba. Ocak'ta Kars'a gezmeye gitmiştik. Gitmişken çeçil peynir aldık. Aldığımız çeçil peyniri bembeyazdı. Eve geldiğimizde bir parça çeçil peynirinden yedik. Sonra kapattık, buzdolabına koyduk. Ertesi gün açtığımızda kapağın iç tarafında nemlenme vardı. Bu nemlenme peynirin rengini değiştirmiş. Önemsemedik. Kapattık. Ertesi gün bir daha açınca baktık ki çeçil peyniri tamamen renk değiştirmiş. Biz küflü peynir zaten küflü olduğu için bozulmaz diyorduk. Meğersem nemlenince bozuluyormuş. Renginden çok belli, insanın yiyesi gelmiyor. Eğer çeçil peynir alırsanız mutlaka kapağını böyle yarı açık vaziyette bırakın, terleme yapmasın. Yaptığında rengi bozulduysa boz, artık o tüketime uygun değildir. İşte bozulan çeçil peyniri de bu şekilde gözüküyor. Bembeyaz olan peynir böyle kirli sarı gibi bir şey oldu.